Yağmalanmış her taraf, hibe olmuş bertaraf. Kadim bedenler işgüzar, seçil ve seç civarlarında tek mi kaldı kaşmeran? Dudaklarımda bal yok, oysa tek dilekti mutluluk. Sadece bana bak, bana yalan söyleyeceksen önce gözlerinle anlaş. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Dayandım destekler devrilir. Çirkef kaf kef deme ne olur. Bir daha çirkef. Sadece bana bak, bana yalan. Ancak bu komplo beni yıkabilir. Çirkef kaf kef deme ne olur. Aha, çirkef kaf kef deme ne olur. Tek olur.